Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben sanırsanız iyiyim. Bugün de balkabağı tatlısı yapacağız. Balkabağını böyle ayıklanmış poşetlerde aldık pazardan. Biraz da küçük küçük doğrayayım. Yıkadım. Akşamdan şekere yatıracağım. Sonra pişireceğim. Birkaç saat önceden de şekere yatırsanız olur. Ama akşamdan olunca şeker sulanıyor. Bütün mesela reçeller falan da öyle, akşamdan şekere yatırıldı mı su koymaya gerek yok. Böyle daha bir güzel oluyor. Oy. Balkabağım 1 kilo. Üzerine de şeker ölçüyle koyacağım. Sizin için. Normalde ben göz kararı yaparım. Üzerine de tahinle ceviz serpeceğim. Servis aşamasında orasını da göstereceğim. Onun miktarını vermiyorum. O zaman göstereceğim. Ah, elimi kesti. Bir bardak. 1 kiloya 2, 3, 4, 5. 5 bardak böyle 1 kilo yapıyor. Ben 1,5 kilo şeker koyacağım. 6, 7, 7,5. Elimde kanamaya başladı. Evet hanımlar, beyler. Bal kabağımız gördüğünüz gibi şekerini koymuştum, suyunu bırakmış. Şimdi böyle önce yüksek ateşte karıştırıp kaynatacağız. Ondan sonra da kısık ateşte pişecek.
Bir kaynar geldikten sonra altını kısalım. Kısık ateşte pişsin. Servis ederken de görüşelim. Ara ara da gösteririm tabi. Balkabağımız kısık ateşte pişmeye başlıyor. Başladı yani. Biraz daha kaynatalım. Ara ara da karıştırdım. Evet hanımlar beyler, balkabağı tatlım oldu. Üzerine de pekmez. Ne pekmez ya? Tahin. Tahin gezdiriyoruz. Tahin sevmeyen de katmayabilir. 3 yemek kaşığı tahin. Ceviz. Ceviz de 2 yemek kaşığı kadar var. Ne kadar atarsanız onun sınırı yok. Ne kadar seviyorsanız o kadar atabilirsiniz. Ceviz, fındık, antep fıstığı hepsi olur yani. Evet hanımlar beyler, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.